I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are
Evet arkadaşlar. <clears throat> Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugün Master Team Global Mod V yediyi tanıtacağım. Şimdi öncelikle mod her zamanki gibi mod yöneticisine geliyoruz. Bu modları aktif ediyoruz. Oyunumuza giriyoruz. Birkaç yeni değişiklik daha yaptım. Birkaç yeni eklentiler getirdim yine. <clears throat> Şimdi arkadaşlar öncelikle Krone H C T yaptık. Schwarzmüller'in H C T'sini yaptım. Krone'nin üçlü dorsesini yaptım. Normal dorselere bir ek daha, yani bir uf, bir iki çeşit daha ekledim. Ee, hangileri yap yapmadığımı şu an hatırlamıyorum. Yani V altıda ne vardı, V yedide ne var, onu tam şey yapamayacağım. O yüzden hepsini gene göstereceğim. Ya bir yerden sonra artık unutuyorsunuz hani hangisine ne yaptım, hangisine ne yapmadım, hani kafa gidiyor. Şimdi gelelim buraya. Önce çekicileri göstereceğim her zamanki gibi. İlk çekicilerden başlayacağım. Mod yöneticisine geliyoruz. Buradan mod galerisinden böyle çekicileri göstereceğim şimdi. Aslında hepsini tek tek de göstermeye gerek var mı bilmiyorum ama neyse gösterelim yine. Bayağı çekici var çünkü. Yani az buz değil. Bu şekilde.
Dediğim gibi bunlar ağır yük çekicileriydi. Streamline motoru, e, bunlara Streamline motoru mevcut ve Streamline şanzımanı. SCANİA motorlu SCANİA şanzımanı. Bu iki Iveco arasındaki tek fark boyaları arkadaşlar. Gene aynı. Tasarım her şey aynıdır bunların. MAN'a geliyorum. Şunu biraz daha kodlayacağım. Hep aklımda da unutuyorum hep onu ya. Bu da bu şekilde. Gene ağır yük çekicisiydi o. Ondan sonra Renault'a geliyoruz arkadaşlar. Renault Truck'a. Renault bu şekilde. Şu iki Premium'un şeyini, Ranger T'nin içi aynı. Şöyle arkadaşlar. O deminkinin içi de böyle de kırmızının içi. Bunun da içi bu şekilde. Onu bir gösterelim. O yanlışlık olmasın sonra. Bunun da iç tasarımı aynı arkadaşlar. İç dizaynı aynı. Bu ağır yük için yapıldı ama. Gene SCANİA motoru, SCANİA şanzımanı. <clears throat> Şimdi bunları göstereceğim şu Scania'lar arkadaşlar. Bu arada Scania'ların hepsinde sis farı mevcut. Yanar. Sis farı hepsinde çalışıyor. Ee, bunlarda da sis farı var arkadaşlar. Bunları da koydum sis farını. V altıda da vardı. Bu arada V yedide biraz şey V altıda biraz sorunlar yaşamışlar hani. Ee, yok işte galeriden atıyor. Yok şöyle oluyor. Arkadaşlar gerekli D L C'leri var. Bunların gerek değer D L C'niz yoksa atar. Ee, SCANİA Tuning Patch, işte D A F Tuning Patch, efendime söyleyeyim ee, ne vardı başka? Mercedes'in Tuning Patch, Michelin, yani Michel D L C'si. Bunlar zorunlu. Michel, e, SCANİA, D A F, Mercedes D L C'ler olması gerekiyor. Çekicilerin çalışması için. Baştan söyleyeyim. Ha, D L C'leri yok olan olmayanlar V beşi indirsinler. Master Team Global Mod beşte arkadaşlar D L C gereksinimi yok. Ama bunlar da var. Bilginiz olsun.
D L C'm yok ama dorseleri beğendim derseniz dorse ayrı bir şey. Dorseleri gene çalışır ama çekiciler çalışmaz. Eğer çek, o dediğim tuning pack D L C'leriniz yoksa. Ben gene bunları videonun zaten başında görmüşsünüzdür. Videonun başına ekledim gerekli D L C'leri, şeyleri vesaire. Biraz daha farklı şey yapmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, istediğiniz bir çekici, istediğiniz bir dorse olursa söyleyin arkadaşlar. Elimden geleni yaparım. Oyuna ekleyebildiğim kadar, yapabildiğim kadar elimden geleni yaparım yani, beni biliyorsunuz. Ee, Scania'larda sadece S, yani iki bin on altı kabinlerinde ya şaselerinde sis farı var. Streamline'larda veya eski kasa R'de yok arkadaşlar. Yeni kasa R ve Scania S'lerde sis farı mevcut. Bunu da belirtelim. Sonra yanlışlık çıkmasın. Modlarla ilgili sorun yaşayan olursa arkadaşlar mutlaka bize, yani bana ulaşın. Ee, yorum atın videonun altına. Zaten yorumları ben takip ediyorum. Elimden geleni yaparım. Yani bakarım yani ne oluyor ne bitiyor. Cevabı ver, cevap veririm size. Ee, yani elimden geleni yaparım. Yani olmadı Discord'a gelirsiniz. Discord'da yardımcı olurum. Sunucumuza gelirsiniz de ziyaret edersiniz. Konuşuruz, sohbet ederiz. Sorunlarını çözmeye çalışırız. Ee, herhangi bir problem yaşayan olursa bana ulaşsın yani. Ee, bu da böyle bir ağır yük turu oldu.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Bu arada
The storms we chase are leading
American Truck için de sağlam mod çalışmalarına girdim. Aynı bu tarz modları American Truck'ta da yapacağım. Ee, onu da paylaşacağım arkadaşlar. Onu da takip edersiniz. İstersen, tabii American Truck oynayanınız varsa takip eder yani. Elimden geleni yaparım. Onun dışında modlar yapacağım. Belki hoşunuza gider, indirirsiniz diye söylüyorum. Bilginiz olsun. Ee, onu da paylaşacağım. Şu, şöyle bir çekicimiz var. Bu vardı herhalde. Bu çekici ben V altıya mı koymuştum? Bir yere koymuştuk herhalde. Tam emin değilim. Mercedes'lerde aynı bu, gene bu şekil.
Boyasını vesaire istediğiniz gibi rahat rahat değiştirebilirsiniz. Parça sök, sökme tak, çıkma durumu olmaz. Ama yapacağınız eklentileri single player'de yapın. Mod aktifken multiplayer'de boya moya değiştirmeyin. Aracın bazı parçaları kaybolabilir. Gelelim işin daha güzel kısmına. Dorseleri tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle Master Team garajını biliyorsunuz. Bu şekilde dorselerimiz mevcut. Şöyle. Tüm dorselerin arkadaşlar jantları ve lastikleri değiştirilebiliyor. Şu şirket boya paketleri olanların boyalarını değiştiremezsiniz. Ama şu mavi olanların, şöyle mavi olanların boyalarını değiştirebilirsiniz. Metalik veya istediğiniz gibi. Ee, ondan sonra şöyle yeni bir eklentiler yaptık arkadaşlar. Onları da size göstereyim. Yeni, hani bu şu B duble deyin. Bakın böyle vardı zaten biliyorsunuz. H C T'nin arkasına bir yarım koydum. Ha, bunu yeni yapmışım galiba. Evet evet. H C T'nin arkasına bir yarım koydum böyle. Şey dublenin arkasına. Sonra ancak H C T'nin arkasına da koydum diye hatırlıyorum. Onun nerede kaldı? Dur bakalım. üç H C T. Bakın bir de H C T'nin arkasına böyle bir yarım ek koyduk. Gördüğünüz gibi. Şöyle dorse tamponlarını kafanıza göre değiştirebilirsiniz. Yani şöyle değiştirirsiniz, ayarlarsınız. Taşma olan yerleri düzeltirsiniz. Şöyle hani kafanıza göre artık nasıl istiyorsanız. Tüm dorseler için arkadaşlar o geçerli. Tüm dorseler için mevcut yani o olay. Şöyle göstereyim hatta. Şöyle dorse seçeneklerimiz. Gördüğünüz gibi üçlü dorseyi böyle yaptım bir de. Şunu değiştirirsiniz bakın şöyle oluyor ya. Bunu böyle değiştirebilirsiniz. Şöyle tamponlu vesaire değiştirebilirsiniz. Bunlar serbest biliyorsunuz. Hani yo, değiştirmezseniz o bana sebep olur zaten. Onu düzeltin yani öyle olan hataları. Gördüğünüz gibi böyle. Bak bunda bir şey yapmamışım ama dur. Bir saniye. Şu B dublede miydi o? Dur bakalım. Bunda H C T'ninkini yapmadık mı? Çift dosyayı mı koyduk? Heh, şöyle üçlüler var. Evet. Buraya koymuşum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Boyayabiliyorsunuz aynı şekilde. Rahat rahat. Evet arkadaşlar. Modumuz bu şekilde. Şimdi Kron'u tanıtacağım size. Şuna hiçbir eklenti yapmadım. Şu perdeliğe ve soğutuculuğa yaptım sadece. Yani şu şekilde. Bunlar zaten var biliyorsunuz.
Evet. Bir şu var. H C T olanı. Bu şekilde H C T arkadaşlar. Krone H C T. Bu şekilde bir de üçlüsü var. Bakın. Şöyle bir üçlü dorse olanı var. Gördüğünüz gibi. Gene buralara parça vesaire takıp eklem, eklentiler yapabilirsiniz. Kafanıza göre artık. Siz ne takmak istiyorsanız artık. Ne yapmak istiyorsanız yapabiliyorsunuz. Rahat, rahat bir şekilde. Sıkıntı çıkmıyor. Bu şekilde. Krone D L C'si. Bu dorse için arkadaşlar Krone D L C'si olması şart. Öncelikle onu söyleyeyim. Yoksa bu dorse çalışmaz. Ama Krone veya Schwarzmüller D L C'niz yoksa diğerleri çalışır ama e, bu Krone D L C'si gerektiriyor. Bunu belirtelim. Sonra ben de bunlar niye gözükmüyor demeyin. Yani Krone ve Schwarzmüller D L C'niz şu D L C'ler yoksa bu mod sadece size şu kadarını gösterir. Burada olanları gösterir. Krone varsa bunları rahatlıkla değiştirebiliyorsunuz dediğim gibi. Şunlar görünüyor. Birazdan Schwarzmüller'i de göstereceğim size. Bakın böyle. Gördüğünüz gibi. Bir de şunu yapmıştım yanlış hatırlamıyorsam bir ek daha buna. Heh, bunu da böyle yaptım arkadaşlar. Şöyle boyayabilirsiniz. Boyalar değiştirilebiliyor. Çekicili aynı anda değişiyor. Bakın böyle görünüyor. Gördüğünüz gibi. Böyle bir. Burası olmazsa arkadaşlar böyle. Şuradan tampon takın. Hani e, tampon yok, mod bozuk demeyin. Takın arkadaşlar, takılabiliyor. Modda bir sıkıntı yok yani. Bak gördüğünüz gibi tampon ilk başta yoktu ama ben taktım. Buradan takabilirsiniz yani. Slot girişi var. Şöyle dediğim bu olay yani. Şu olayı o gördüğünüz zaman böyle kullanmayın sakın, ban yersiniz. Hemen tamponunuzu takın abi arkasına. Devam edin. Yani bu kadarını yaparsınız <laughs> herhalde. Sonra modda sıkıntı oldu falan demeyin. Bu şekilde yani. Gördüğünüz gibi öyle de kullanabilirsiniz. Şimdi size Schwarzmüller'i göstereceğim arkadaşlar. Schwarzmüller'de şöyle bir şey yaptık. Gördüğünüz gibi ön krone, bu ön krone arka Schwarzmüller yaptım. Gene aynı şekilde Schwarzmüller'e tampon takabiliyorsunuz arkadaşlar. Tamponları mutlaka takın. Tamponunuz yoksa arkasına tampon çıkmadıysa takın. Ban yersiniz yoksa. Tamponunuzu mutlaka takın. Bu şekilde ee, şöyle göstereyim size arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi bu şekilde boyalarda biraz sıkıntılar oluyor. Hani önle arka tam uyuşmuyor birbirine arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Ee, gördüğünüz gibi. Aynı boya paketi oluyor ama sadece onda skin oluyor, bunda olmuyor mesela. Boya ton, tonları aynı oluyor ama. Ee, bu şekilde oluyor. Bunu tavsiyem size düz metalik renk yapmanız böyle daha güzel, hoş durur. Gördüğünüz gibi bu şekilde rahatlıkla şey yapabilirsiniz. Kullanabilirsiniz yani, sıkıntı olmaz.
Bunlara bir şey yaptığımı sanmıyorum. Yapmadım galiba bunlara bir şey. Abi bir dakika. Şunda şeyi göstermedim ya. Bir saniye dur. Bunu göstermedik. Bir de bu var. Bu da ön arka şvazmiller. Ama arkadaşlar bunda tekrar söyleyeyim. Şu altta hafiften bir boşluk var bakın. Şu altta çok az bir boşluk oluştu. Şu çam, e, şaseyle e, dorsenin kendi gövdesi arasında şöyle ufak bir ince şöyle şu yukarıda bir boşluk var. Tam fark edilmiyor bile. E, o boşluk sıkıntı olur mu olmaz mı bir şey diyemeyeceğim. Yani, e, dikkat edin. Kullanmak isteyen olursa şvazmilleri böyle. Ya, kullanıyorsanız da benden size tavsiye şu siyah boya paketini koyun ki o aradaki boşluk fark edilmez. Gölge gibi kalır. Belli olmaz yani. Bakın. Bunu alırsanız bu, bu aradan belli olmaz. Rahatlıkla kullanırsınız. Gene aynı bu şekil. Bunda gene tampon takacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi tamponu mutlaka takın. Gördüğünüz gibi soğutuculu dorsenin de modunu yaptık, şeyini yaptık. Ee, mod bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, e, ve bana destek olmak için, e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İsteğiniz varsa, e, önerileriniz, görüşlerinizi lütfen belirtin. Videonun altına yorum atın. E, elimden geldiğince geri dönüş yaparım. E, yardım etmeye çalışırım. E, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi A T S için aynı şekilde modlar yapıyoruz. A T S oynayanlarınız varsa, e, A T S modu zor bulunuyor çünkü aramasınlar. Burada bulabilirler. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.